Şerefe!
Şerefe.
Şerefe! Şerefe!
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Nereden çıktı bunlar?
Arkadaşlarım baba, ben davet ettim. Şaban bize müzik yaparsa harika bir gece geçireceğiz.
Burada mı?
Yo, biz yan salona geçeriz. Kırmazsın bizi değil mi Şaban?
Sizi kıracağıma kafamı kırarım daha iyi.
Hadi o zaman yürü, hadi.
<laughs>
Yalnız bırakma damat.
Nasıl bir parça isterdiniz? Romantik mi olsun? Öyle ya, her şey tıkırında. Eğlenelim. Cici kızlar merhaba, Şaban çıktı meydana, süslü beyler izleyin, bu masalı dinleyin. Gördüm ki memlekette orta direk yan yatmış, bir de KDV gelmiş, hepten ayvayı yemiş. Senin uyanık baban, çırparken oradan buradan, hıyar mı ki ödesin KDV? O şık vizonlu anan, çanak konken oynarken, verir mi Harun Bey'e KDV? Köprüde hissen varsa, barajdan pay aldınsa, seni hiç ırgalamaz KDV. Orta direk düşünsün, ömür boyu sürünsün, umrunda mı senin KDV? Ey deve oğlu deve, bir geçersen elime, selam tüm sülalene KDV. Boş verin aldırmayın, kafanızı yormayın, tempo tutup zıplayın KDV.
Bravo, bir harikasın.
Öyleyim değil mi?
Evet.
Aa öptü. Bir daha öpeceksin.
O nedenmiş?
Öpeceğe de vergi var. KDV. Aman vergi kaçırma.
Çok zekisin. Kuzum, bu şarkıyı ne zaman besteledin?
Bestelemedim, uydurdum. <laughs>
Göreceksin, seni meşhur edeceğim.
Deme ya. Yaşadık desene.